Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde buyurdular ki, kimin Allah yolunda bir tek saçı ağrırsa bu kıyamet günü onun için bir nur olur. Kimin ayağı yorulursa, saçı ağrırsa, gözleri yorulursa, elleri yorulursa hak uğrunda, Allah yolunda vallahi mükafatı büyüktür. İşte bütün davamız bu olsun. Bu ayaklar camiye gelip giderken yorulsun. Bu gözler Kur'an okurken kör olsun, yorulsun. Bu kulaklar ezanı, Kur'an'ı, ilim meclisinde ilim sohbetini dinlerken bu kulaklar ağırlaşsın. Bu ağız Allah'ı zikrederek, Allah'ı konuşarak bu konuşmamız ağırdan alsın. Bugün bunları hep dünya için kullanıyoruz. Ayaklarımız bugün tutmuyor. Çünkü çok durduk ayakta. Dünya için çok durduk ama kıyamda Allah için 5 dakika duramadık. Bugün gözleri saatlerce dünya için sarf ettik, baktık ama günde bir 5-10 dakika Kur'an için gözleri sarf edemedik. Kulakları her türlü sesi işittik. İşitmek için iki kulağımızı açtık ama ezan için, Kur'an için, ilim meclisindeki o sohbet için 10 dakika, 20 dakika, yarım saat açmaktan aciz kaldık. Oraya yürümekten tembel kaldık, aciz kaldık. Hak uğrunda, Allah yolunda kimin fedakarlığı varsa Allah bunun mükafatını kat kat verecektir diyor Peygamberimiz. Allah yolunda ayakları tozlanan bir kula cehennem ateşi dokunmaz diyor Resulullah. Sen Allah yolunda yürüyeceksin, ayaklarını orada yoracaksın, gözlerini, ellerini, kulaklarını Allah yolunda yoracaksın. Allah bu gözleri, bu ayakları nar-ı cehennemde yakacak. Allah. Ama diğer tarafta yorulan ayak, yorulan bedenin azaları yakılmaya mahkumdur. Sizi Allah için seven, sizi Allah yoluna götür. Bizi Allah için sevenler bizi Allah yoluna teşvik eder. Bilin ki bir insan sizi Allah için seviyorsa, Allah için size muhabbet besliyorsa, bu insan sizi Allah yoluna teşvik eder. Sizi Allah yoluna davet eder. Yani namaza, camiye, Kur'an'a, ilim meclisine. Allah için seviyor ya, bir menfaat için sevmiyor. Ama menfaat için, dünya için sevenler sizinle ticaret yapmak ister. Sizden bir şeyler koparmak ister.
Gelin hem bizim sevgimiz böyle olsun, hem bizi sevenleri böyle bulalım. Allah için sevelim ve sevdiğimiz o insanları Allah'a yoluna teşvik edelim. Yani namaza, yani camiye, yani Kur'an'a, yani ilim meclisine, bu yollara teşvik edelim. Gel bak ben namaz kılıyorum. Rabbim bana nasip etti, sen de kıl. Teşvik ol. Sen sebep ol, vesile ol. Hidayet veren Allahu Teala'dır. Sen vesile ol. Bir insana vesile olmak, bir insanın hidayetine vesile olmak yerde ve gökte olan her şeyden daha hayırlıdır. Doğan güneşten daha hayırlıdır. Olalım. Bir kardeşimize, bir insana bir vesile olalım. Hem Allah için sevelim, hem Allah için o kardeşlerimizi Allah yoluna ne yapalım? Davet edelim.